Evet, yeniden herkese merhaba. Bugün de otuz beş bin T L'ye en iyi sistemi yapacağız. İlk olarak üzücü bir haberle başlamak, başlatmak istiyorum. Ne yazık ki D D R beş RAM'lerin fiyatları inanılmaz uçtu. Bu dünya çapında olan bir şey ama Türkiye tabii ki de etkiledi. Ve Türkiye'de D D R beşleri etkilediği için de D D R dörtleri de etkiledi. O yüzden önceki haftalara göre fiyat performansımız biraz daha düşük olacak. Ve ikinci olarak da ben de A M beş ile gitmek isterdim ama açıkçası bu bütçede A M beş gittiğiniz takdirde, e, ekran kartından çok büyük zarar edecektik. Yani fiyat performans olarak bin dört yüz kırk p'de açıkçası bu da gayet yeterli olacaktır. O yüzden bununla gittim ama eğer, e, dört bin üç bin lira daha fazlanız varsa A M beş ile gitmekte fayda var. Onu da söyleyeyim hemen. Onun dışında ama diyorsanız ki tapı tamına otuz beş bin liram var. Aa, bin dört yüz kırk p için hani yüksek performans bir bilgisayar lazım. Bugün size onu göstereceğim. Hemen başlayalım. A M D Ryzen yedi beş bin yedi yüz. Mesela niye Ryzen beş beş bin altı yüz değil? Çünkü açıkçası aradaki fiyat farkı dört yüz lira mı ne? Ve artık yeni oyunların çoğu sekiz çekirdekten faydalanabiliyor. Mesela Cyberpunk'ın güncellemesiyle gelen hali ve Borderlands tarzı. Bu threadlerin daha fazla etkisini alabiliyoruz. Ayrıca dört yüz liraya açıkçası almamak için çok bir sebep yok. Hani arka planda bir şey yaptığınızda da daha da az yük bindiriyorsunuz işlemciye. O yüzden çok bir zarar yoktu. Almakta fayda vardı, o yüzden aldık. Anakarta gelince herhangi bir A beş yüz yirmi M, herhangi demeyeyim de şu anki, e, ucuz A beş yüz yirmi M'lerin çoğu iş görür. Bu Ryzen yedi beş bin yedi yüz X olmadığı için zaten de yine bu anakartlarda V R M'ler işleyecektir. Zaten BIOS desteği de var. O çok sıkıntı olmaz. Gigabyte gayet iyi. V R M'leri de fena değil. Bir iki tane daha alternatif göstereceğim ama bunu giderseniz çok pişman olmazsınız. RAM'e gelince mesela önceki setuplarımıza göre fiyatlar biraz daha yükseldi. dört yüz lira fark var diyebilirim. Ama biraz daha iyi bir kit almış da oluyoruz. Bu Lexar'ın R S serisi. Lexar yine bilinen bir marka. Çok ona şikayet edecek bir şey yok. üç bin altı yüz megahertz, yani üç bin iki yüz üç binden sonra çok fark etmiyor ama ne güzel. C L on sekizde latency'si var, yani bir sıkıntı yok buna da, gayet işinizi görecek bir on altı gigabayt kit. Kasamıza geldiğinizde neredeyse her, e, per-, fiyat performans sistemde önerdiğim Antec N X serisi. Çünkü hepsi buradan Antec yine dünya çapında bilinen bir marka. Boyutu da yeterince büyük ve fiyatı gayet iyi. Eğer bin iki yüz lira daha fazla, fazlanız varsa da Corsair üç binde Airflow'da gayet fiyat performans bir kasa. Hani bundan daha kaliteli olacaktır. Hani ben sadece bin iki yüz lira daha fazla vermeye açıkçası gerek olmadığı için buna gittim. Mouse'umuza geldiğimizde, çünkü bu bir sistem, a, topluyoruz şu an. Atauk Dragonfly A dokuz Wireless Mouse'a gittim. Hatta yüz T L indirimde gelmiş.
Açıkçası bu Çinliler çok iyi mouse'lar yapıyorlar şu aralar. Çok fiyat performans. Ee, bunun en önemli olayı sensörünün en üst seviye e-spor sensörü olması, yani herhangi bir oyunda full performans verecektir. Hem kablosuz hem de hafif. Bu fiyata açıkçası yenilmesi zor bir paket. O yüzden bununla gittim. Onun dışında S S D'mize geldiğinde N V M E Kioxia bir terabayt Exceria Plus üç ile gittim. P C I Gen dört, T L C D RAM cache'i var. Kioxia zaten Toshiba'nın yan markası. üç bin liraya açıkçası en fiyat performans bu diye bununla gittim. Ama haberiniz olsun. Sanırım bazı, hatta çoğu A beş yüz yirmi M'de P C I Gen üç hızlarına kilitli olacaksınız. Çok bir şey fark edeceğinden değil de yani yine de haberiniz olsun diye söyleyeyim. Monitörümüze gelince Gigabyte yirmi yedi inç Q S yirmi yedi Q A ile gittik. iki bin yirmi dört model, yani yeni nesil I P S'lerden bir tanesi. Zaten Gigabyte'ın da gayet fiyat performans oluyor. Türkiye'de de şu an fiyatı iyi. Güzel bir I P S panel, parlaklığı, işte latency'si olsun gayet güzel, color gamut'ı da bu fiyata açıkçası bin dört yüz kırk p için en iyi monitör diyebilirim şu andalık. Güç kaynağımıza geldiğinde M S I MAG A altı yüz elli B N ile gittim. Normalde A altı yüz D N ile gidecektim. Ama ekran kartı seçimimizden dolayı biraz daha güç gitmek istedim. Zaten aradaki fiyat farkı da üç yüz lira mı neydi? Hem bu biraz daha iyi bir güç kaynağı o altı yüz wattlıktan, kapasitörleri olsun vesaire. Zaten C P U, P S U tier listede bulabilirsiniz bunu. Beyaz gittim, çok da fark edeceğinden değil. En ucuz ne varsa onu koydum. Şimdi ekran kartımıza geldiğinde bu sistemdeki her şey sıfır, ekran kartı hariç. Çünkü açıkçası bu bütçede bir şey yapmak istiyorsanız ikinci el gitmekte inanılmaz bir fayda var. Hani sistematik olarak, hani güç olarak yüzde altmış, yüzde yetmiş daha fazla ekran kartı F P S fazlalığı alıyorsunuz eğer ikinci el giderseniz. Ve seçimimizde şu anki fiyat performans kralı ikinci elde X F X ya da herhangi bir R X altı bin sekiz yüz X T. Şimdi eğer bununla gitmezseniz bu fiyatlara alabileceğiniz en iyi ekran kartı açıkçası R X yedi bin altı yüz. O da bir nesil daha yeni olsa da üç tane seviye daha alt bundan ve harbiden arada inanılmaz bir V RAM farkı ve güç farkı var. Dediğim gibi yüzde altmış, yüzde yetmiş oyunlarda daha zayıf kalıyor. O yüzden buna gitmekte fayda var. Zaten benim şu anki sistemimde de ikinci el bir R X altı bin sekiz yüz X T var. Hatta bunun tıpatıp aynısı. Bir tek şunu diyeceğim. Bunlarda bazen coil whine olabiliyor. Yani böyle bir elektrik sesi. Onu halletmenin bir iki yolları var. Ama mümkünse X F X'ten başka bir şeyle gitmekte fayda var. Ama bunun soğutmasında ya da herhangi bir sıkıntı yok yani. O sadece arada bir böyle bazen ses verebiliyor. Özellikle Valorant gibi oyunlarda böyle F P S açık bıraktığınızda. Ama dediğim gibi undervolt diyebilirsiniz vesaire, o çok büyük bir sorun değil. Herhangi bir R X altı bin sekiz yüz X T bu fiyatı aldığınızdan memnun kalmama gibi ihtimaliniz olduğunu düşünmüyorum. Tabi hazırı çıkmadığı halde.
İkinci bir alternatif olarak da hani bir tane var sadece diye. Şurada da bir tane ASRock Phantom var. İkisi de on bir bin beş yüz, on bir, işte on bin yedi yüz elli. Bu fiyat gamını bütçeye hesaplayaraktan bana en mantıklı bunlar geldi. Zaten ben de kendim R X altı bin sekiz yüz sahibiyim. R X altı bin sekiz yüz X T sahibiyim. Bir de R X altı bin dokuz yüz X T sahibiyim. Yani bu kartların nasıl olduğunu, nasıl performans verdiğini ve driver sorunları var mı hepsini biliyorum. Ve açıkçası gayet iş görür. En fiyat performans ekran kartları şu anki. O yüzden bunu ekledim. Şimdi asıl sistemimiz buydu. Şimdi de alternatiflere geçeceğim. Hani ne ekleyebilirsiniz, azıcık daha bütçeniz varsa neye geçmekte fayda var, neler olabilir diye. İlk olaraktan, e, bütçeye eklemediğim mousepad var. Çünkü büyük ihtimalle bir yerde mousepad'iniz vardır. Hani çoğu mousepad'ler, e, çoğu mouse'da işe yarar ama diyorsunuz ki bana yeni mousepad lazım. Ben kesinlikle bunu öneriyorum. Glorious gayet kaliteli bir marka. Zaten bende tıpatıp aynısı da var. Hatta ben dört yüz aldım. Bana ama bu boyuttaki yerine X-Large geldi. sekiz yüz liralık versiyon, yani öyle bir güzellik oldu. Ama şunu söyleyebilirim ki benim de zamanında çok pahalı mousepad'lerim oldu. Bunlar harbiden çok fiyat performans ve dayanıklılar, e, kirlenmesi çok zor. O yüzden ben bunu öneriyorum. Hem de kendim kullandığım bir şey de olduğu için. Onun dışında anakarta gelince bir iki yüz üç yüz lira daha fazla verirseniz biraz daha iyi olduğunu bildiğim M S I A beş yüz yirmi M A Pro anakartıyla gidebilirsiniz. Ya da Gigabyte'ın bir üst seviye yine A beş yüz yirmi M ama S iki H Durable anakartıyla gidebilirsiniz. Yani diyorsunuz ki iki yüz üç yüz lira daha fazlam var. Buna da gitmekte fayda olabilir. Sonuçta V R M'ler özellikle bu en düşük seviye anakartlarda biraz önemli. Hem belki bir iki tane daha fazla özellik gelir. Onun dışında soğutucuya gelince, soğutucuyu unutmuşum, kusura bakmayın. Onu da şöyle koyayım hatta. Hani bu da bütçenin bir parçası. Xigmatek T Y R S D on iki altmış iki. Şimdi biz, a, işlemcimizi kutusuz fansız aldığımız için bir tane soğutucu lazım. Ama şöyle diyeyim, zaten onunla gelen soğutucu kesinlikle kafa ütülüyor. O yüzden mesela Xigmatek'in böyle stoklarını bitirmeye çalıştıkları soğutucusu var. Bunda A M dört benim bildiğim kadarıyla destekliyor, anladığım kadarıyla yani. Çoğu yerde öyle yazıyor. Ama bazıları bana işte Menteşe'yle gelmedi diye yorumlarda gördüm. O yüzden bu biraz kendi riskinizle almanızı önereceğim. Ama tabii ki de bir iki tane daha soğutucu alternatifim var. Sadece spesifik olarak bunu söylüyorum. Ama açıkçası en fiyat performansı budur büyük ihtimalle. Onun dışında Dark'ın, e, doksan dokuz santim iki tane fanlı soğutucusu var. Açıkçası Ryzen yedi beş bin yüz için gayet yeterli. Zaten bunlar genellikle maksimum seksen doksan watt'a geçiyor. Herhangi bir stok soğutucudan daha iyi olacaktır. Bayağı bir değerlendirmesi de var. Zaten A M beş uyumlu da diyor. O A M dört uyumlu aldığı anlamına geliyor. Gelecekte A M beş, A M beş uyumlu bir şey de aldığınızda bunu kullanabilirsiniz hem hani öyle bir faydası olur. Bir yaklaşık kaç lira farkı var? seksen lira farkı. Büyük ihtimalle buna gitmekte fayda var. Ama diyorsunuz ki benim biraz daha bütçem var. Benim garanti önerim sizi uzun süre dayandıracak Thermalright Assassin X yüz yirmi Refined S E. Yani şimdi neredeyse iki katına yakın bir fiyat. Ama açıkçası yani bir yandan da değebilir. Çünkü harbiden daha kaliteli, daha iyi soğutan bir işlemci soğutucu. Ama dediğim gibi bu işlemcilerde çok fark etmiyor. En büyük fark kalitesi olacak. Bir de daha sessiz olacaktır garanti. Daha yüksek seviye bir işlemciye geçtiğiniz zaman soğutması da daha mümkün olacaktır hani bunlara nazaran. O yüzden bütçeniz varsa büyük ihtimal eklemekte fayda var. Bir de son olarak hani şimdi bunu gördüm, bunu da göstermek istedim. Bunun tek yani en büyük farkı V A olması daha demin gösterdiğim monitöre göre. Açıkçası ben giderim sekiz yüz yedi yüz lirayı veririm V A almamak için, I P S almak için. Yani ne kadar yeni V A'ların ghosting issue'ları gitmiş olsa da yine de açıkçası riske atmaya hiç gerek yok. Ama altı bin beş yüz liraya bilinir bir markadan iki K bir monitör de açıkçası gözden çıkarılamayacak kadar güzel bir şey. O yüzden göstermek istedim. Hani V A sizin için sıkıntı değilse, o V A I P S olayını biliyorsanız ve biraz daha para save etmek istiyorsanız bu da gayet mantıklı. Ee, Evet arkadaşlar, bu seferlik videomuz da böyleydi. Açıkçası D D R beş ve D D R dört RAM'ler çok pahalılaşmış. Yani on altı gigabaytta sekiz yüz dokuz yüz lira fark var en az. Keşke olmasaydı ama tabii benim kendi <laughs> sistemde vardı zaten. Bir yandan da o anlamda yani aldığım için mutluyum. Ama dediğim gibi eğer, e, üç bin dört bin lira daha fazla bütçeniz varsa ben açıkçası A M beşe geçmeyi öneririm. Çünkü yani işlemci bir hayli daha hızlı oluyor. Bir hayli daha yeni bir platform, yıllar boyunca işlemci alacak ve daha fazla güçlü işlemciye geçebileceğiniz ve fiyat farkı harbiden o kadar fazla değil. Bu listede olmamasının tek sebebi ilk olarak bütçeye sığmıyordu ve ikinci olarak bin dört yüz kırk p'de R X altı bin sekiz yüz X T ile yani yüzde beşlik bir fiyat performans farkı büyük ihtimalle oluşturacaktı. O da açıkçası yaptığı şeye göre değmeyecekti. Hem de bütçemizi aşıyordu. Hani bunu şimdi alsanız bin dört yüz kırk p'de bu işlemci, bu ekran kartına bottleneck olmayacak. Zaten benim şu an kullandığım bilgisayar, hatta bu kayıt ettiğim bilgisayar R X altı bin sekiz yüz X T ve Ryzen yedi beş bin yedi yüz X kullanıyor. Ve ben zaten kendim de çoğu oyunda baktım yani bir bottleneck var mı diye bin dört yüz kırk p'de ve harbiden yok. O yüzden otuz beş liram varsa benim yapacağım bu olurdu. Yani A M beşe geçemediğim takdirde bu fiyatta spesifik olarak bundan daha iyisini bulmanız harbiden zor. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, iyi akşamlar.